İstanbul Ses Gazetesi'nin bugünkü konu Kağıthane Kaymakamı Hasan Göç. Sayın Kaymakamım, öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizi makamımıza davet ettiniz sorularımızı cevaplamak amacıyla. Öncelikle biz sizi tanımak istiyoruz. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Evet, ben 1965 yılında Çankırı'da doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Çankırı'da tamamladım. Üniversiteyi Ankara'da, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde bitirdim. 1990 yılında kaymakamlık mesleğine girdim. O günden bugüne 26 yıldır da ülkemizin çeşitli yerlerinde kaymakam olarak çalışmaktayım. Buraya gelmeden önce en son çalıştığım yer Mersin ili Tarsus ilçesiydi. 2 yıl orada çalıştım. İşte yaklaşık bir yıldır da Kağıthane ilçemizde devletimize, milletimize hizmet etmeye çalışıyorum.
Sayın Kaymakamımız, hobileriniz ve sizi tanımlayacak özelliklerinizi bize anlatır mısınız?
Evet.
Özellikle sporla ilgilendiğinizi biliyorum ben.
Evet, evet, sağ olun. Sporla ilgilenirim. Özellikle basketbol oynamayı, biraz gençlik çağlarımızda basketbol oynamayı severdim. Şimdi de seyirci olarak bu işle ilgileniyorum. Özellikle milli maçlarımızı ve NBA maçlarını kaçırmamaya çalışırım.
Uykusuz da kalıyorsunuz ama televizyon.
Uykusuz da kalınıyor tabii bu da, evet, saat farkından dolayı. Canlı izlemeyi çok seviyorum maçı. Adrenalinin yüksek olmasını, sonucu belli olan bir şeyin takibinden çok o canlı olarak o heyecanı yaşamayı seviyorum. Ayrıca müzik dinlemeyi severim.
Tarz olarak hangi tür müzikleri Sayın Kaymakam?
Kitap okumayı severim. Genelde sanat müziği, halk müziği ve biraz da bizim eski 1970'li yılların işte Orhan Gencebay'ından tutun da Erkin Koray'ına, efendim Sezen Aksu'muz zaten en başlarda, Barış Manço mesela. Yani bir çocuk gibi onu hala dinlerim ben.
Sayın Kaymakam, 6 aydır burada görev yapıyorsunuz. Kağıthane ve Kağıthane halkını nasıl buldunuz?
Kağıthane halkı çok hızlı bir dönüşüm geçiriyor. Şu anda benim geldiğimde gördüğüm bir konu. Hem kent olarak, şehir olarak bir dönüşüm geçiriyor, hem de kültür olarak bir dönüşüm geçiriyor. Binalar yenileniyor. Kentsel dönüşümle eski binalar yıkılıp yerine yeni binalar yapılıyor. Ben eski halini bilmiyorum, anlatılıyor. Burasının bir gecekondu bölgesi olduğu, Bölgenin tam ortasında, Cendere Deresi etrafında çok kontrolsüz bir şekilde çalışan fabrikaların bulunduğu, imalathanelerin bulunduğu ve kimsenin çok fazla da yaşamak istemediği, zorunluluktan bölgede kaldığı bir yer olduğu söyleniyordu.
Kağıthane'nin demeye çekindiği bir bölgeydi.
Tabii evet.
Böyleydi.
Şimdi bile mesela hala belli bölgelerimizde insanlar aslında çok güzel bir yerde iş yapıyor, ticaret yapıyor. Ama onu bir komşu ilçenin şeyi gibi, bir yeri gibi gösterme ihtiyacını duyuyormuş. Ama şu anda bu çok hızlı bir şekilde değişiyor. Dışarıdan yeni göçler alıyor. Daha eğitimli, ekonomik olarak daha üst sınıf insanlar. Ayrıca önceki yıllarda da yapılan eğitime yapılan yatırımlarla buradaki eğitim seviyesinde de belirgin bir yükselme var. Onların da getirdiği farkla, şehirleşmenin de getirdiği olumlu özelliklerle Kağıthanemiz önümüzdeki yıllarda İstanbul'un en gözde ilçelerinden, yaşam alanlarından biri olacak. Bu konu bizi sevindiriyor.
Halkı nasıl buldunuz?
Halk hala Anadolu kültürünü kaybetmemiş. Mahallelerde insanlar birbirini birebir tanıyor. Komşuluk ilişkileri sağlam. Yani Anadolu'da insanlarımız nasıl yaşıyorduysa öyle yaşıyor. Ama yaklaşık da 50-60 yıl önce oluşmuş bir bölge olduğu için yerleşim olarak kendini tümüyle de İstanbullu hissediyor buranın insanı. Yani işte bazı yerlerde veya çoğu insan kendini ifade ederken doğduğu yer değil de doğduğu yeri özellikle ön plana çıkarır. Ama Kağıthane'de gördüğümüz kadarıyla artık son birkaç nesil kendini İstanbullu, Kağıthaneli olarak ifade ediyor. Bu da güzel bir şey. Hem Anadolu'nun bütün güzelliğini, kültürünü yaşıyor, yaşatıyor burada ama bir taraftan da en eski Anadolu'dan gelen insanların oluşturduğu bir semt olduğundan hemen hemen artık İstanbul'da olmuş, İstanbul kültürünü de özümsemiş bir bölgemiz. Bu da bize böyle mutluluk veriyor.
Sayın Kaymakamım, büyük bir hayaliniz var mı? Mesela ben şurada bir görev yaptım, şu hayalim vardı yapamadım gibi bir düşünceniz var mıdır? Veya Kağıthane'de yapmak istediğiniz bir proje var mıdır? Yapamadığınızı yapar mısınız?
Evet.
Bununla ilgili bir görüşünüzü alayım.
Şimdi bizim daha önce çalıştığımız yerlerde böyle bir ilçe konsepti yoktu. Bu yeni bir biliyorsunuz uygulama. Özellikle İstanbul'da ilk başladı. Büyükşehir bünyesinde. Buralarda hizmetler artık daha farklı şey yapıyor, yürütülüyor. Biz daha önce çalıştığımız yerlerde özellikle eğitime önem verdik. Son iki çalıştığım yerde de birinde üniversite kurulması için altyapı çalışmalarını tamamlamıştık. Yine bir organize sanayi bölgesi kurmak için bütün çalışmaları tamamlamıştık. Yine ondan önce çalıştığımız bir ilçede de temel amacımız göçle oluşan, gecekondu bölgelerinden oluşan bir kent vardı. Orada en büyük sorunumuz eğitimdi ve o alana yatırım yaptık. 5 yıllık bütün enerjimizi o alana harcamıştık ve oralarda şu anda bunun meyveleri alındı. Burada da bizim temel amacımız kaymakamların artık yeni düzenlemelerle yüklendiği görevlerin başında eğitim, sağlık işlerinin koordine edilmesi, bunların takibinin yapılması, özellikle sosyal hükümetin sosyal politikalarının ilçe düzeyinde uygulanması. Çünkü şehirleşme ile birlikte maalesef eski aile yapımız, kültürümüz yavaş yavaş yok oluyor. Onun yerine daha Avrupa insanı tarzında yaşayan, çekirdek ailenin daha şey olduğu, ön planda olduğu bir aile yapısı geçiyor ve bu da bizim kültürümüzü gelecek nesillere aktarmamıza engel oluyor. Bizim burada en büyük bence görevimiz kaymakamlıklar olarak bu sosyal görevleri üstlenmek, ailelerimizin, milletimizin, toplumumuzun temel taşı olan ailelerimizin sağlıklı kurulması, gelişmesi, sorunlarına bir an önce çözüm bulunması için projeler, politikalar geliştirmek ve bu anlamda hükümetimizin uyguladığı politikaları ilçe düzeyinde bizim takip etmemiz.
Sayın Kaymakam, biraz magazinleştirelim bu işi sonuna doğru röportajımızın. Şu anda kaymakam olmasaydınız da hangi iş yapmak isterdiniz? Ne iş yapmak isterdiniz? Yani hayalinizdeki iş ne olurdu?
Yani benim, yani bir daha dünyaya gelsem yine kaymakam olmak isterdim. Benim yaptığım işi çok seviyorum. Yani özellikle insanlara dokunabilmek, sıkıntı içindeki insanların bu dertlerine derman olabilmek, okuyamayan bir kızımıza ulaşıp onun eğitimine devam etmesini sağlayabilmek, bir şehit ailesini ziyaret edip onların acısını paylaşmak, bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Ve bu görevlerin de toplumun, özellikle idarecilerimizin böyle vazgeçilmez temel görevleri olduğuna inanıyorum ve bu görevleri ifa etmek de bana mutluluk veriyor. Onun için ben başka bir meslek hemen hemen hiç aklımdan geçmedi, düşünmedim. Mesela bir doktorluk yapamazdım gibi geliyor. Bir hakimlik, savcılık, avukatlık, mühendislik. Yani yine insanla uğraşan ama sosyal anlamda. Yani dediğim gibi herkese elimizin ulaşabileceği, her türlü insanla muhatap olabileceğimiz, toplumun her kesimine ulaşabileceğimiz bir meslek. Onun için çok benim karakterime uyan bir iş.
Uygun.
Onun için bunu şimdiye kadar düşünmedim de pek. Yani kaymakamlıktan da başka bir meslek düşünmezdim.
Sayın Kaymakam, bu işi severek yaptığınız zaten gözlerinizin ışığından ben bunu alıyorum.
Evet.
Severek yaptığınızı görüyorum.
Evet.
Sosyal medyayı takip ediyor musunuz? Bir de Kağıthane basınını bakıyor musunuz? Kağıthane takip ediyor musunuz Kağıthane basınını?
Çok sıkı bir takipçi değilim sosyal medya konusunda. Ama basını, kağıthane basınını zaman zaman bu şeylerden, internet ortamında veya elimize gelen yazılı basılı yayınlardan izlemeye çalışıyorum. Ama öbür türlü çok fazla sosyal medyayı kullanmıyorum veya oradan bilgilendirme yapma şeyinde değilim. Çünkü böyle yüz yüze ilişkilerin, efendime söyleyeyim, birebir görüşmelerin ne kadar zor da olsa az insana da kısa belli bir süre içinde ulaşabilseniz de daha etkili olacağına inanıyorum ben.
Sayın Kaymakamım, son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir konu varsa Kağıthane halkına duyuralım.
Evet. Şimdi bizim kuşağımız çok idealist yetişen bir kuşaktı.
Devlet için, millet için bir görev alabilmek, bu görevi hakkıyla yerine getirebilmek, kendi donanımımız veya yetiştirilme tarzımız sebebiyle ve bunun için biz kendimizi parçalardık. Müthiş bir azimle çalışırdık o imkansızlıklara rağmen. Sonra bir nesil yetişti. İşte bize bir görev verilirse yaparız. Verilmezse de çok önemli değil. Kendi yukarıdakiler bilir veya büyüklerimiz bilir. Ama bir görev verilirse yaparız şeyi var, havası var. Ama en son bir kuşak daha yetişiyor. Bu kuşak ben hiçbir sorumluluk almam, benim hiçbir konuda bir çalışmanın içinde olmam, başlatıcısı olmam, efendim o işin dertlisi olmak gibi bir şeyim yok, derdim yok. Birileri yapsın, ben kendi hayatıma bakarım, ben bireyim. Toplum için, etrafımdaki insanlar için kendimi feda etmem. Çünkü dünyaya bir kere geleceğim, bir daha bu dünya yok. En önemli olan bu dünyayı en iyi yaşamak. En fazla tatminle, faydayla böyle bir kuşak yetişiyor son zamanlarda gençlikte. Bizim bu konuda aileler olarak, eğitimciler, öğretmenler olarak, idareciler olarak, büyükler olarak bu konuda bir şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü bu insanlık tarihi bu belki bu kadar çöküşü bir daha yaşamayacak yani. Çünkü müthiş bir şey var toplumlarda. Sadece Türkiye için değil bu. Tüm dünya toplumları için öyle. Bir dejenerasyon var. O insanlık mirası, o kültür bence önümüzdeki kuşaklara aktarılamayacak gibi geliyor. Sadece kendisi için yaşayan, başkası için herhangi bir fedakarlıkta bulunmayan, efendime söyleyeyim. Şimdi mesela en basitinden alalım. Bir insan bizim için belli bir yaşa geldiğimizde bir insan için en önemli şey evlenmekti değil mi? Evleneceğiz, Çocuklarımız olacak. Onları toplum için, millet için, devlet için faydalı insan olarak yetiştireceğiz. Böyle bir hedefimiz vardı. Ama şu andaki gençlere bakıyorsunuz, evlenmek mi? Niçin? Çocuk yetiştirmek. Niye böyle bir sorumluluk altına gireyim? Özgürlüklerimi niye kısıtlayayım, değil mi? Yani kendim için ayıracağım zamanı, kendime harcayacağım parayı niye onun için harcayayım? Çünkü ben bir daha dünyaya gelmeyeceğim. Yani mesela böyle bir bakış açısı var artık gençlerde. Ben bakıyorum. Toplum için sorumluluk almayan, ailesi için sorumluluk almayan, sadece dünyaya hayatını yaşamak için geldiğine inanan ama kendinden sonra bir nesil bırakma, onu yetiştirme, onun için fedakarlıkta bulunma gibi bir derdi olmayan bir nesil yetişiyor artık. Bütün dünyada böyle bu. Onun için bütün dünyadaki gelişmiş ülkelerin nüfusları düşüyor, kültürleri bozuluyor, o kültürü taşıyacak, işletecek insan bulamıyorlar artık. Bir ağaç bile belki bakarsınız bilirsiniz, son demlerini yaşıyorsa, ölüme çok yakınsa o ağaç son sene müthiş bir çiçek veriyor. Ondan sonra ölüyor. Tabiatta böyledir bu. Dal veriyor, yaprak veriyor, çiçek veriyor. Ağaç öleceğini hissettiği zaman, yaşamının sonuna geldiğini hissettiği zaman daha çok meyve veriyor. Niye? Ona kodlanmış bu. Bir sorumluluk taşıyor. O ağaç bile. Bizim de insan olarak bu sorumluluğun sahibi olmamız lazım. Bizde kodlanmamış. Bizde ne var? Bizde bu kültür öğretilerek gidiyor. Onun için bunun da biz büyüklere, şu anda ebeveyn olanlara, eğitimci olanlara, efendim idareci olanlara düştüğünü düşünüyorum. Önemli olan dediğim gibi gençlerimizi bu konuda bilinçli yetiştirmek.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun kaymakamım.
Ben teşekkür ediyorum.